Devleti'nin varlığını armağan ediyorum bizden tekrar. Sayın Hüseyin Baş salonumuzda hoş geldiniz efendim.
Atatürk'ün büyük bir mücadeleyle kurduğu, millete armağan ettiği ve milletin karargahı olan meclis bugün hiçbir işe yaramıyor. Ama ne işe yarıyor? O meclisin başkanı dün çıktı ve anayasanın üçüncü maddesine bir şeyler geveledi. Kelime oyunları yapıyor. Anayasayı değişecekler ya, manasından değişemediler, içeriğinden değişemediler, maddelerinden değişemediler. Şimdi noktalarını, virgüllerini incelemeye başladılar. Anayasanın üçüncü maddesinin anlattığı ifade yanlışmış. Bakın, yirmi küsür yıldır anlattığımız şey ve biz anlatırken dikkate bile alınmayan, başkalarının önemsemediği konu bugün kucağımızda. Nedir o? Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağından, sınırlarından, isminden, dilinden rahatsız olanlar şu anda aktif devreye girmiş vaziyette. Ve ilk yapacakları iş Türkiye'nin milli bütünlüğüne saldırmak olacak. Siz zannetmeyin ki Fethullah diye ihtiraslı bir adam çıktı, milyonları kandırdı, trilyon dolara yakın bir organizasyon oluşturdu ve Türkiye'de bir paralel devlet kurdu. Eğer bu iş böyle kolaysa, eğer bir ihtiraslı adam çıkıp askere sızabiliyorsa, bürokrasiye sızabiliyorsa, devlete sızabiliyorsa, trilyon dolarlık bir güç, hakimiyet alanı oluşturabiliyorsa, ihaleler dağıtabiliyorsa, bunu ihtiras sahibi herkes yapabilir. Ama ne var arkasında? Arkasında dün bize Sevr'i boyun eğdiremeyenlerin bugün gömlek değiştirmiş halleri var. Bu bir planın parçasıydı. Ve biz o süreçte gördük ki iktidarı da, muhalefeti de, ana muhalefeti de, yavru muhalefeti de Türkiye'nin neredeyse yüzde yetmişi sekseni bu planın bir parçası olmuştu. Bakın ana muhalefet lideri dün çıkmış bir şey söylüyor. Ya ne konuşuyorsunuz diyor. Kaybedersem ben kaybedeceğim diyor. Son seçimde ana muhalefetin lideri mi kaybetti? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milleti mi kaybetti?
Zaten bu ülkede ana muhalefetin de sorunu bu. Kaybedersen ben kay- Neyi kaybedeceğim? Sen neyi kaybedeceksin? Sen koltuğunu kaybedeceksin. Yani onların kazanç diye gördüğü veya kayıp diye gördüğü şey koltukları. Ne milletin geleceği, ne milletin çoluğu çocuğu. O yayıla yayıla oturdukları koltukları bütün mücadelenin ana çıkış noktası. Hep söylerim. İktidar ülkede iktidar olma peşinde her şeyi mübah görüyor. Muhalefet, muhalefette iktidar olma peşinde, o da her şeyi mübah görüyor. Ondan sonra ya bizim çocuklarımız niye sokakta katlediliyor? Niye bizim çocuklarımız eğitim alamıyor diye gözü yaşlı anneler sokakları dolduruyor. Ve ne yazık ki görüyorum ki milletin büyük bir çoğunluğu bu danışıklı dövüşe okey vermiş vaziyette. Hepimizin silkelenip kendine gelmesi gerekiyor. Bakın vallahi de billahi bundan yirmi sene otuz sene sonra yaşayacak vatan bulamazsınız. Bu basit bir şey değil. Bulamazsınız. Senin yanındaki Suriye vatandaşı bugün yaşayacak vatan bulamıyor. Senin hemen karşındaki Lübnan vatandaşı bugün yaşayacak vatan bulamıyor. Zannediyor musun ki bu ateş olduğu yerde kalır? O ateş seni de sarar. Hiçbir yerde kalmaz. Ve biz şu anda Türkiye olarak bununla karşı karşıyayız. Hem muhafazakar hem Atatürkçü olunur mu? Bu normal mi? Ya kardeşim bu işin normali bu zaten. Yıl bin dokuz yüz on dokuz Atatürk Samsun'a çıktı. Kimlerle? Muhafazakarlarla. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Atatürk meclis açtı. Kimlerle? Bugün senin muhafazakar dediklerinle. Yıl yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Atatürk Cumhuriyet ilan etti. Kimlerle? Senin muhafazakar dediklerinle. Atatürk hilafeti kaldırdı. Kimlerle? Bugünün muhafazakarlarıyla. Kimle kaldırdı? Bu ülkede öyle işler birbirine karıştırıldı ki alnı secdeye giden adam Atatürk deyince aa Atatürk dedi oluyor. Ya bu ülkede alnı secdeye giden adam Atatürk demiyorsa o Allah'a ibadet etmiyordur zaten. Onun tanrısı başkadır. Sen onu anla. Sen onu anla ya.
Dolayısıyla Atatürk'le bir sorun oluşturmaya çalışanlar bu ülkede aslında dinle sorunu olanlar. Bakın bunu anlamamız lazım. Dinle, inançla sorunu olanlar. Geldiğimiz durumda toplum paramparça edilmeye çalışılıyor. Bunun tek bir çıkış yolu var arkadaşlar. Başka ne yaparsanız yapın bu meselenin önüne geçemezsiniz. Bunun çıkış yolu milletin birliğinden, milletin kardeşliğinden geçer. Başka yolu yok. Şimdi malumunuz son günlerde yeni gündem oluşturmaya çalışıyor iktidar. Yeni açılım süreci geliyor mu gelmiyor mu? Tartışma bu. Bugün DEM Partili bir tanesi çıkıyor, ne diyor? Bu işin siyasi muhatabı Öcalan'dır diyor. Siyasi muhatap Öcalan'mış. Öcalan bu ülkenin siyasetiyle ne zaman muhatap olabilir hale geldi? İşte bu iktidar kalkıyor, bakın ülkeyi yine bölecek bir şey buluyor. yirmi sene filmi geri sarın ve önünüzden film şeridi gibi geçsin. Bu hükümet bu ülkede ne yaptıysa toplumu böldü. Ne yaptıysa toplumu böldü. Buradan ne anlıyoruz? Basit bir mantık önermesi. Bu iktidarın işi bir şeyler yapmak değil, bu iktidarın işi toplumu bölmek. Çocuklarınızı spora yönlendirin. Bakın spor yapar, zinde hisseder. Zinde hisseden beden değildir, zihindir. Çocuk orada zinde hisseder. Çocuklarınızı tiyatroya gönderin. Enerjilerini atsınlar. Birbirleriyle kavga etmesinler. Gitsinler kapalı alanlarda spor yapsınlar. En önemli şey çocuklarımıza sahip çıkmak. Ve ruhunu kaybetmiş, ruhunu yitirmiş, boşlukta gezen insanlar bugün sokaklarda katliam yapıyorlar. Hani ne diyor Mustafa Sandal? Arabası var, şoförü var ama maalesef neyi yok? Ruhu yok. O yüzden <laughs> şansı yok. Dolayısıyla, dolayısıyla çocuklarımıza sahip çıkalım ve onlara hedefler, idealler, keyif alacakları, zevk alacakları ama ruhlarının tatmin olacağı şeyler kazandıralım. Yoksa bakın bu ateş hakikaten hepimizi saracak. Bu basit bir şey değil.
Billahi yılmayacak. Zannediyorlar ki ceplerindeki üç kuruş parayla.